Olmasaydı Koç olmazdı dedi. Evet. Bunun aynen böyle olduğunu söyleyen Hasan Karakaya değil, Mustafa Kemal. Din ve namus terakkisi olanlar kazanamazlar, geri kalırlar. O zaman biz bunu değiştirmeliyiz. Partiyi buna uygun, yani din ve ahlakı, namusu olmayanlarla zenginleştirmeliyiz. on beş Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç diyerek tekrar veriyorum ki Google'da aratanlar bulsunlar. Şimdi bunun altında da Koç yazısını koyduk. Bizim Twitter adresinde de geçen yayında çok da anlamlı oldu. Ben olmasaydı olmazdık diyen bir başkalarından da bahsedebilir miyim?
Buyurun.
Bu ülkedeki emperyalistlerden. Ben her zaman için şunu iddia ettim. Kemalizm emperyalistlerin Türkiye şubesidir. Kemalizm.
Ama o zaman milli mücadeleyi, Kurtuluş Savaşı'nı onları nereye koyacaksın?
Şimdi söyleyeceğim. Şur- şuraya koyuyorum. İngilizler bu ülkeyi işgal etselerdi ne yapacaklardı? Bunu hiç sorduk mu? Halk bunu soruyor da Mustafa Kemal'i eleştirdiğimiz için bizi eleştiren arkadaşlar bunu hiç sordular mı? Mesela İngilizler ne der? Derlerdi ki yahu bir fetvaya bütün Müslümanları topluyor. Bu nasıl din? Bu nasıl şey? Birlik. He? Kaldıralım halifeti. Kaldırtın hilafeti. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört. Onları harflerinden uzaklaştırın. beş bin tane alimlerini bir sabahta ilkokul çocuğu seviyesine indirin. Onların dinle aralarına girin. Kur'an'ı yasaklayın.
Dedelerinin mezar taşını okuyamaz hale getirin.
Tabii o hale getirin onları. Hiçbir kaynaklarını, hiçbir kitaplarını okuyamasın. Türkler Arap alfabesinden kaçırın. Çağdaşlık diye Latinlerin alfabesine bağlayın. Sanki Latinlerle komşular. Sanki Latinlerle bir teşvik mesaileri olmuş. Öyle yapın. Başka? İslam'la aralarını bitirin. İslam'ı bir ritüel dini haline getirin. Efendim en fazla gizli tesbih çekebilsinler. Ezan Türkçe'ye çevirin. Kürtlerle arasını böyle bozarsınız.
İngilizler gelse diyorsun.
İngilizler olsaydı zaten bunu söyleyeceklerdi, yapacaklardı. Başörtülülermiş, sakallarmış. Hemen Rahmi Koç'un yaptığı hareket yirmi sekiz Şubat'ta. Fabrikalarda çalıştırmayın bunları. Müslüman mı? He? Yani onların deyimiyle, yani kendi deyimiyle Arap'ın oğlunun uydurmalarına inananlar mı? Bunlar mı yani? Okullara almayın bunları, sakallı, başörtülü. Hayatın her yalanın yer hariç. Temizlikçi, hizmetçi, evet, kapıcı, E, yapın.
Çaycı.
Tunceli'yi bombalayın, Alevileri bitirin, Alevi Sünni oradan çıksın, elimize hazır bir potansiyel fitne dursun. Kürtlere baskı yapalım. He? Kürtlere baskı yapalım. Kürtler Türkler meselesi daha eski şeyleri kaşı... İngilizler bu ülkede olsalardı bu ülkede ne yapabilecekler? Daha bize deniyor ki çok aşağılayıcı, çok çok özür dileyerek hani izleyicilerden söylüyorum, devamlı yazılan konu. Sen baban kim bilir miydin deniyor. Sen baban kim bilir miydin? Arkadaşım babamı bilir miydin bilmez miydin bilmem. Ama ben mahşerde Rabbimi bilip bilmediğimden sorulacağım.
Ha, aman.
Biz, siz bizim babamızın adını biz bildik ama siz Türkiye'ye Rabbini unutturdunuz. Ortalık uyuşturucu müptelası, zina içerisinde yaşayan kalabalık halklarla gençlerle doldu. Tek bir şey soruyorum. Emperyalizm Anadolu topraklarındaki birliği, beraberliği, dayanışmayı, İslam'ı, kardeşliği bitirmek isteseydi daha ne yapacaktı? Bir şey yapmasına gerek kalmadı. Hepsini Mustafa Kemal yaptı. Biz işte ondan dolayı diyoruz ki hayır, artık Kemalizmin yargılanma zamanıdır. Türkiye bu tartışmayı açmalıdır. Ha,